Evet arkadaşlar, video yarıda kesilmişti. Şuradan şöyle biraz daha bir şey yapalım. Ahmet kardeşimiz yeni civcivler de çıkartmış geç olmasına rağmen. Maşallah. Bunlar hangi horozdan Ahmet?
Abi pitonun.
Piton'dan.
Başka abi. Videoda sen diyorsun abi damızlığı bulmuş Ahmet diye.
Oo sen <laughs> damızlığı bulmuşsun gerçekten.
Şimdi onu paylaşamayız o videoyu. Orada şey olduğu için.
Güzel. Yok, paylaşacağız orası dibini.
Güzellik yarışması da işte söyledik de onu.
Olsun, evet evet, maşallah maşallah. Görüyorsunuz arkadaşlar, yavrular bu şekilde. Yavrular bu şekilde.
Abi senin işte o oturduk ya. Kağıda not aldırdım. Şu ay şunu ver. Üçüncü ayda bunu ver.
Evet.
Hurmayla besliyoruz işte.
<laughs> Evet arkadaş, hurmayı kopartıyor kopartıyor, hayvanlara atıyor.
Bak yavruluktan.
Hayvanlar yiyor. Yavruluktan beri bu şekilde büyütüyor.
Ve şeyi görüyor musun ya da terbiyeyi? Hiç şey var mı böyle?
Evet. Yok, hiç kimseye saldırmıyorlar, şey yapmıyorlar. Yani bu şekilde bak, hepsi dışarıda bu şekilde gezdikleri zaman yani hayvanlar daha sağlıklı, tamam mı?
Niye abi merak ettiğim bu tavuğu da sen hediye ettin de bu işte bunun şeyi olarak, tavuğu olarak verdin ya onu.
Kapalı olduğu zaman sağlıkları iyi olmuyor. Evet.
Şuna baksana abi. Tam yılan ya. Bacaklara bacaklara simsiyah.
Ayaklar simsiyah, kobra gibi.
Bak bacağa bak böyle çapraz.
Evet, evet.
Bak bak dikkat et parmaklara.
He, o bendeki kanca parmaklı gibi.
Anladın? Ya.
Aynen, aynen, aynen.
Bir de abi şu şeye baksana deriye.
Maşallah.
Yılan derisi gibi. Buna da şey diyeceğim.
<laughs>
Anakonda. O piton ya.
Ne takacaksın ismini?
Anakonda da.
Anakonda.
Öyle değil mi yani? Yılan derisi gibi bacak var hayvanda.
Evet arkadaşlar. Video yarıda kalmıştı. Ondan dolayı çekiyoruz bu videoyu bir daha.
Ya abi senin yavrular işte.
Maşallah kardeşim. Yani gerçekten güzel bakmışsın. Bende bile bu şekilde sağlıklı şu an yavrular yok. Hayrını gör.
Sen öğrettin. Sana geldim 3 kere not aldık kağıtlara.
<laughs> Ya bakımları nasıl olacağını senden öğrendim diyor ya.
Ondan sonra sen ne dersen onu yapıyoruz.
Şimdi o senin içinde olmasa sen onları yapamazsın Ahmet. O içinden geliyor senin yani, anladın mı?
Abi ya bir şeye bakıyorsan ya adam gibi bakacağım veya bakmayacaksın.
Evet, evet.
Yani.
Bir hayvana bakıyorsan diyor, adam gibi bakacaksın.
Vebal almayacaksın da vebal.
Yoksa hiçbirine bakmayacaksın.
Ha. Yani.
Evet. Şu yavruyu, ocak yavrusunu bir tutar mısın Ahmet? Şunu.
Abi hiç tutmadım biliyor musun?
Bir tut, ben onun kilosuna, kemiğine bir bakacağım elimde. O tutulmuyor ha.
Onu şeye yuvaya sokmak lazım ama orada bağıttırır yani.
He.
Dur. Veya şu şeye sokalım.
Neyse, gerek yok ya.
Gel şeye sokalım gel. Ya da şu yuvaya sokalım. Hiç girmedi ama bu lider bu ya. Sürü lideri.
Bırak ya, olmazsa tutulmuyorsa.
Ama ben akşam tartarım sana videoyu atarım.
Yok, ben kemiğine bakacaktım onun nasıl diye.
Ha. Mesela bu bak bu da onun yavrusu. Senin sonradan hediye.
Bu biraz daha farklı olacak. Kemiği biraz daha farklı, evet.
Heybetli. Şimdi
Kemiği biraz daha farklı.
Şimdi evet arkadaşlar.
Ya Niyazi abi nazar değdireceksin hayvana.
Ahmet kardeşimiz maşallah maşallah nazar değdireceksin diyor.
Gel, gidiyorsun geliyorsun ondan sonra ya.
Şimdi bu sene dedik bunu tavuklarımıza çekelim dedik.
Abi bak şuraya özel bölme yaptırıyoruz.
Amcası öldü. Ondan sonra diyor ki ben diyor özel bölme yaptırıyorum.
Loca.
Yavru alacaksan sen tavuğunu buraya getireceksin diyor. Yumurtalarla beraber tavuğunu geri alacaksın diyor. Yumurtaların yarısını saklarsan nasıl olacak Ahmet?
Abi ben sana ne dedim? Bu hariç istediğini şu an bir götürebilirsin. Hepsi senin zaten.
<laughs>
Yani bu neden? İşte yani o bana iki kere vurdu.
Ben bunu gördüm diyorsun. Çift sürdürdü horozları.
Abi o abi geldi buraya. Göreceksin şimdi dedi. Nasıl dedi. Senin orada çift sürütüyor dedi. Biz de anlamıyoruz ya. Ne diyor bu dedim içimden.
<laughs>
Sonra sen dedin ki bak dedin. Ne dedin orada bir şey yapıyor at kral. Ben de bilmiyorum ne yapıyor dedim. Ondan sonra ya işte. Sonra başladı. Bak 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 şeyi görüyor musun? Ocak yavrusunu. Nasıl şey yapıyor. Ondan sonra da soğuk yaptı horozu yani.
Evet evet, hayvan güzel, hayır güzel.
Ama o abi de hırslandı şimdi. Onda var 50-60 tane ya.
O abin sana bu sene soracak. Ben sana söyleyeyim.
Kim?
Dikkat et yalnız.
Abi ben sana bir şey diyeyim mi? Allah buna kaza bela vermesin. Türkiye'ye yapacağım ya bu lideri. Ne abi?
Ya o kilosunda horoz seçmez.
Yani.
Ona göre hazırlayacaksın.
Yani sonuçta malına güvenmiyorsan besleme daha bunu.
Ya doğru. Orası doğru.
Yani biz bunu süs diye beslemiyoruz ki.
Orası doğru.
Şimdi diyelim illaki hepsi şey çıkmayacak. 10 tane de 3 tanesi iyi çıksın. Allah'a şükür diyeceğiz yani.
Kimse diyemez ki benim hayvanımın hepsi yıldız çıkacak.
Yani yok canım.
Onu diyen yanlış der.
Yok. İşte bak bak bak.
Ben de dahil.
Bak.
Ben de dahil.
Yani.
Onu söyleyen yanlış söyler. Şimdi hepsi hayvanların hiçbir zaman yıldız olmaz.
Yani. Yani sonuçta idmanlarda hayvanlar belli edecek daha kendini.
İçin tabii.
Ben yerliyim veya ben şeyim diye.
Yani işte onu yani işlerinde yıldızı da çıkacak, ortası da çıkacak, üst düzeyi de çıkacak.
Kızmayım diye. Ya yedi ceddini veriyor da kuşta da horozda da yani mesela yarış atları var. Zengin gider alır şampiyonu, verir şampiyon kıza. Hepsi şampiyon. Öyle bir dünya yok. Şans. Bir de niyetin iyi olacak. Kalbin çift atmayacak.
Kalbin temiz olacak diyorsun yani.
Yani abi. Yani.
Şimdi ben videolarda diyorum ki şimdi Hint horozunda biraz farklı olanlarda kuyruğunda veya kanadında beyazlık olacak.
Beyazlık olacak. Evet.
Bunu her zaman söylüyorum bak.
Ben de işte hep senin ona seçerken hep beyazlık kadar şey yapıyorum.
Veya <laughs> öyle ondan seçti yani bak.
Tabii canım.
Görüyor musun?
Yok sen verdin. O zaman ben bilmiyorum ki.
<laughs>
Sen getirdin al kardeşim hayırlı olsun dedin. Gece gece.
Evet.
Biz şeyin önündeydik.
O arada kim vardı? Lokantacı Ali vardı.
Lokantacı Ali abi vardı filan.
Ne dedi sana?
Bunlara dedi yukarıdan getirdi. Bunlar iyi dedi. Dikkat et dedi yani. İyi bak bunlara dedi. Biz de işte baktık işte de Ali abi.
Evet, iyi çıktı.
Niyazi abi. Allah razı olsun.
Ya bildiğimiz hayvanları tabii biraz daha özel alıyoruz.
Ama bak bununla bu Niyazi abi aynı ikiz gibi değil mi? Baksana.
E zaten aynı soy bunlar Ahmet. Bu sonradan verdiğim yavru onu demek istiyor.
Bu bu seneki.
Bunlar aynı soy. Şimdi Ahmet videoyu fazla şey yapmaya gerek yok.
Tamam abi.
Şimdi şöyle diyeyim. Yeni başlayan arkadaşlara bir şey söylemek ister misin?
Abi ne diyeyim? Allah herkesin kalbine göre, niyetine göre versin. Yeni besleyeceklere de öyle bazıları var yuvanın önünde masal anlatıyorlar, tamam mı? Masal anlatıp değil, gidip görsünler. İnandıklarına yani kapı kapı gezeceğine bir kişi inansınlar. Zaten yani bu şey çevre yol gösterir ona. 50 tane bakacağına bir tane besle, iki tane besle.
Evet arkadaşlar, şimdi Ahmet kardeşimizin
Ben işte tam 14 aydır besliyorum bak 10 tane 15 tane.
evet çok olmasına gerek yok.
Ya ne gereği var abi?
İyisi olsun, şey olsun. Şimdi internetten, Face'ten arkadaşlar insanlar birbirlerini aldatabiliyor. Ondan dolayı
Ya adam ömrüne ringe gitmiyor.
evet.
Horozunu diyor ki ne diyordu o sizin şey var ya ringlerin lafı. Kilosunun baş horozu diyor. Onu ringde ören yok ya. Bursalı var ya bir tane. Onu.
Ya şey yap, isim yok, isim yok, isim yok.
Ne? Ya Bursalı dedim ne Allah Allah.
İsim yok, kim olursa olsun. Şimdi adamlar der. Herkes hayvanını metheder. Herkes hayvanını metheder.
Abi ringe gelecek ringe.
Hayırlısı olsun. Tabii ringe gelecek. Orada horoz.
Ayar ediyordu. Neden biliyor musun?
Balık tavada, horoz çukurda belli olur.
Abicim yani benim gibi acemilere manyel veriyorlar işte orada yani hırslandırıyorlar. İyisi bende, iyisi bende diye ama ondan sonra ama adam sopayı yiyince gelecek kapına.
Demesinden olmuyor. Şimdi biraderim beni de kötüleyenler var. Olabilir der.
Seni kötüleyenler bana gelsin.
Şimdi adam bak. Adam beni hayatında hiç görmemiş, tanımıyor, bilmiyor. Niyazi abinin hayvanları iyi değil diyor. Ulan seni kimse tanımıyor ringde.
O nöbetçi eczaneye gitsin, pişik kremi alsın ya da.
<laughs> Hayvan satabilmek için, hayvan satabilmek için adamlar bir şeyler yapıyor. Benim hayvanlarım Türkiye'de her yerde, herkeste var. Hayrını görsün.
Abicim ya bu sezon %100 randıman alamazsın da bir sene ama ispatlamış hayvanlar da kendini.
Çoğu yerde var. Evet, evet kardeşim. Peki bütün hobidaşlara buradan selam olsun.
Herkese selam olsun.
Hayırlı günler dileyelim arkadaşlar. Kimse kimsenin sahibi değil, çobanı değil.
Yani. Aynen.
Herkes bildiği gibi davransın.
Saygılı olsunlar büyüklerine, küçüklerine.
Yani büyüklerine saygılı, küçüklerine sevgiyle yaklaşmak lazım. Bu hobiyi de öldürmemek lazım.
Bak bak Niyazi bak tavuğa bak tavuğa bak Niyazi bak bak. Benim tavuklarım öyle.
Evet, bunlar da kızışıyorlar bunlar kendi kendilerine. <laughs>
Hey. Hey. Bak benim ocak yavrusunu kovdu.
Maşallah, maşallah.
Hey. Milletin orada tavuk atarım Niyazi abi.
Evet arkadaşlar, bir de şöyle kendimizi gösterelim. Bütün hobidaşlara hayırlı akşamlar, hayırlı günler. Görüşmek üzere, hoşça kalın.
Piton. Ah yavrum. Adam adam.